Oynama şıkıdım şıkıdım. Evet, en son bu mikrofonun bozulmadan önce konuştuğum bir konu vardı kayıtlara geçmeyen. Hadi onun üstünden geçelim. Umarım bu sefer kayıtlara geçer. Çünkü bir daha bu kaydı yapmak istemiyorum. Kaydımızın konusu öğrenci şartlarında motosiklet almak mümkün mü? Mümkünse nasıl? Arkadaşlar, öğrenciyken motosiklet sahibi olmak eğer aileniz zengin değilse zor ama imkansız değil. Nasıl alırsınız arkadaşlar? 1. Bunları daha önce hiç düşünmedim. Neye göre sıralama yapacağım bilmiyorum ama rastgele sıralayacağım. Birinci motosiklet alma modelimiz çalışarak alma. Herhangi bir işte asgari ücretle çalışarak veya part time olarak çalışarak uzun yıllar boyu para biriktirerek motosiklet alabilirsiniz. Fakat bu çok zor. Çünkü biriktirdiğiniz paralar asgari ücret bazında hesaplanırsa eğer aylık yaklaşık 2300 lira civarı. Bu motosikletlerin, yani benim motosikletimden, benim başlangıç motosikletimden örnek verecek olursak yaklaşık ne kadar çalışman lazım? Bunların şu an 0-30 bin lira. İkinci eline de sen 20 bin lira. 20 bin liraya ortalama rs200 alınır diye tahmin ediyorum. Ne kadar çalışman lazım? 10 ay hiçbir şey yemeden içmeden para biriktirmen lazım. Gerçekçi mi? Değil. Çünkü çalıştığın zaman ailenden para isteyemiyorsun. Yani şu an mesela belki çalışmayan bir birey olarak, öğrenci olarak ailenden para isteyebilirsin. Fakat çalıştığın zaman senin işte yol giderin, yemek giderin falan olacak. Ondan sonra ailenden para isteyemeyeceksin. Kaldı ki ailenin senden para isteme durumu da olabilir. Açıkçası çok zor. Yani 2 yıl boyunca belki çalışsan işte ehliyetindir, motosikletin, ekipmanların alabilirsin ama eğitim hayatını sekteye uğratır bu olay. İkinci yöntem nedir? İkinci yöntem yok ki. Şu an düşündüm de arkadaşlar. <laughs> Gerçekten yani tek çareniz bir şekilde para kazanmak. Ya bu nasıl mümkündür? Para nasıl kazanırsın? Çalışarak kazanırsın. Ya da <laughs> birkaç ay <laughs> kazandığın parayı biriktirirsin. İki oranlı bir maç bulursun. Ondan sonra basarsın, ya paran gider ya da paranı ikiye katlarsın. Nasıl yöntem? Güzel yöntem. Her motosiklet sevdalısının aklından geçmiştir. Ama bu yöntemi işleten var mı? Sanmıyorum. Çünkü çok riskli bir yöntem. Ve biz insanoğlu bu kadar risk alır mıyız? Bence gerek yok. Kumara gerek yok. O yüzden çalışmak iyidir ya. Ama size naçizane bir tavsiyem var. O da borsayı öğrenmeniz. Borsa, şirketler. Yani mesela para biriktiriyorsan bence bunu Türk lirası olarak saklama. Yani kimisi mesela altın olarak saklamayı tercih edebilir. Bu da mantıklıdır. Yani Türk lirası olarak saklamaktan mantıklıdır. Ama bunu borsa öğrendikten sonra bir şirkete yatırım olarak değerlendirirsen paran çok daha fazla değerlenebilir. O yüzden sevgili liseli kardeşlerim, lütfen erkenden borsa nedir? Borsa, hisse senedi nasıl alınır? Neden alınır? Bunu öğrenin. Liseden eğer bunu öğrenip, hatta size tavsiyem herhangi bir bankanın borsa uygulamasını indirin. Bu Deniz Trader olabilir, Ziraat Borsa olabilir, Z Borsa olabilir. İşte Vakıf Bank'ım var. Hepsinin, tüm bankaların kendine özel banka uygulamaları var. Borsa uygulamaları. Bunlardan birini indirin ve orada belirli şirketleri seçerek bu şirketlerin gün içinde nasıl değişimler gösterdiğini, gün içindeki açıklamalara göre, haberlere göre nasıl yükselip veya düştüğünü öğrenin. Bu size çok şey katacak. Yani paranız olmasa bile, yatırım yapmasanız, yapamasanız bile borsayı takip edip borsadaki hareketlerin sebebini, sebep sonuç ilişkisini çözdükten sonra para kazanmanıza gerek yok ilk başlarda. Sadece mantığı anlamaya çalışın, gözlem yapın ve bu sebep sonuç ilişkisini kurmaya başladığınızda elinize geçen paraları kolayca demeyeyim, çünkü bir birikim istiyor bu işi yapmak. Çok kolay gözüküyor. İşte şu hisse yükselecek, alın, aldık, zengin olduk, işte patladık falan filan. Kolay şeyler değil ama şöyle söyleyeyim size. Elinizde atıyorum, yani şu sağ şeridi neden kapatıyorsun anlamıyorum ya. Elinizde küçük meblağlar olsa 1000 lira, 2000 lira ile günde 30, 40, 50 liralara kadar, şu motosiklet neymiş? rs200. Kazanabilirsiniz. Mümkündür. Çok da zor değildir. Fakat dediğim gibi bir bilgi birikimi ister. Yani düşünsene, elinde bir aylık maaş kazandın size. Bir ay girdin işe, çalıştın. 2300 lira asgari ücret borsaya yatırdın. Ve bu parayı güzel değerlendirerek her gün çalışıyormuşçasına bir asgari ücrette günlük kazancın nedir? Ortalama 80 lira olarak hesaplasan bu parayı elindeki 2300 lirayla, yani bir asgari ücret alabilecek kadar bir ayda çevirebilirsin. Başka yöntemler de var mantıklı. Araştıracağım, tartacağım, biteceğim, söyleyeceğim. Hadi kendinize iyi bakın.